Ya yine sabah oldu ya. Of ya, çok yorucu bir gündü. Dün çok kötüydü ya. Bir daha bugün yaşamam umarım. Bacaklarım falan hala ağrıyor. Şu anda bir aşağı ineyim bakalım. C orada mı, Aybüke orada mı, bir bakayım aşağı ineyim. Vay, bugün erkenciyiz ha. Ne yapıyorsun bakalım? Ne oynuyorsun? Güzel güzel. Hadi bakalım, ben de bir kahvaltı yapayım şurada, kahvaltılığımı yapayım. Cidden çok yorucu bir gündü dün, değil mi? Cidden çok yorucu bir gündü dün. Neyse, yapacak hiçbir şey yok artık, alışacağız bunlara. Ya ama çok aniden oldu ya. Hiç beklemezdim böyle bir şey. Yani kim benimle uğraşmak ister ki şimdi? Birazcık da muz yiyeyim. Oo, vallahi vitamin gibisi yok ya. Beni full enerjik tutuyor bunlar. Gel birazcık da haberlere bakalım. Bakalım neler olmuş haberlerde. Birazcık oturam şuraya. Oo, yayılam. Ah. Hadi bakalım televizyonu da açalım şimdi. Televizyon da açıldı. Gel sen de gel otur yanıma. Ay köpüşe bak, ne kadar tatlı değil mi? Köpüş. Hospital 911 hastane. Evet, gayet güzel haberler var. Gayet güzel haberler. Survivor. Evet. Ev yanmış. Geçmiş olsun bunlara da. Tatil. Güzel bunlar. Family life, aile hayatı. Bir dakika. Bunlar bizim şeyler değil mi? Bizi kaçıran adamlar değil mi? Sakın. Sakın kaçmasınlar. Cidden onlar, cidden onlar. Kalk, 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 kalk. Çabuk karakola gitmemiz gerekiyor. Çabuk, çabuk, çabuk. Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin. Bir dakika, dur, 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 dur. Benim şeylerimi almam gerekiyor, benim şeylerimi almam gerekiyor. Kameram, telefonum, tabletim, yine bunları almam gerekiyor. Gel, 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 gel. Çabuk, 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 çabuk. Bunların kaçmasına izin vermememiz gerekiyor. Çabuk, çabuk gel buraya, buraya gel, buraya gel. Buraya gel, buraya. Çabuk gitmemiz gerekiyor karakola. Çabuk çabuk çabuk. Çok hızlı olmamız, elimizi çabuk tutmamız gerekiyor. Karakol neredeydi? Şu anda korkudan karakolun yerini unuttum. Bir dakika. Neredeydi ya? Neredeydi? Neredeydi? Aha. Tamam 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 tamam, geldik. Buradalar mı? Buradalar mı? Memur bey, memur bey. Kaçmışlar öyle duydum. Kaçtılar mı yoksa? Kaçtılar mı? Nerede bunlar? Nerede bunlar? Kaçırdınız mı bunları? Bir sahip çıkamıyorsunuz şunlara ya. Odalar da boş. Bunlar nerede? Bunlar nerede memur bey? Nasıl haberiniz yok ya bu hırsızlardan? Bir sahip çıkamıyor musunuz karakola ya? İki kişi burada yönetiyorsunuz. Silahlarınız var. Bütün imkanlar var. Siz de mi anlamadınız? Ya cidden çok sinirlendiriyorsunuz. Ya başımıza tekrardan bir şey gelirse ne olacak? Bunun hesabını nasıl vereceksiniz siz?
Arabaları da orada. Nerede bunlar ya? Nerede bunlar cidden? Gel Aybüke gel. Binmemiz gerekiyor. Çabuk çabuk çabuk. Bizim evden eşyalarımızı alıp kaçmamız gerekiyor. Cidden bu şehirden artık. Polis bey, bunları bulmanızı rica ediyorum sizden cidden. Nerede? Bir dakika, dedektif yine konuşuyor. Nerede yerleri? Bir dakika, neredesin? Gelin. Tamam tamam, takip ediyoruz sizi. Takip ediyoruz. Of ya, of ya. Cidden bu polisler de ne kadar bir sorumsuz ya. Bir dakika bir dakika. Neredesiniz? Uf, bekliyorum. Tamamdır tamamdır. Of, umarım silahları yoktur onların tekrardan ya. Umarım silahları yoktur. Cidden çok korkuyorum şu anda. Dedektif Bey'i de takip edelim Aybüke. Of ya, of, cidden çok yorucu bir gün olacak tekrardan. Burası neresi? Dedektif Bey, burası neresi? Buradan mı çıkacağız? Allah Allah. Dağın tepesinde ne işi var ki bunların ya? Buraya mı koydun? Buraya mı tutuklamıştınız? Hayda. Ya hepiniz cidden sorumsuzsunuz ya. Buraya kadar çıkarttınız bizi. Dağın tepesine neden koyarsınız ki ya? Of of. Ben bunları bulacağım. Bunları bulacağım. Ama benim artık cidden affetmemem gerekiyor bunlara dedektif bey. Kusura bakmayın. Eğer beni de tutuklayacaksanız tutuklayın. Benim bunları vurmam gerekiyor cidden. Bunlar yoksa akıllanmayacak. Bunlar akıllanmayacak cidden. Arabanın bagajında bir tane silah olacaktı. Durun, onu almam gerekiyor. O bagajdan bir tane silahım vardı. Onu bir alayım. Tamamdır, o silahı da aldım. Aha, iki tane varmış. İki tane varmış. Birisi senin, birisi benim için Aybüke. Tamamdır. Tamamdır, arkama koydum. Şimdi bu hırsızları bulmamız gerekiyor. Bunlar nerede? Bunları vurmamız gerekiyor. Bunları vurmamız gerekiyor. Bunlarla çatışma, ağır çatışacağım cidden. Polisler neredesiniz siz? Bulamadınız mı hala? Bulamadınız mı ya? Nerede bunlar? Bunlar nerede? Bakın silahlarımı aldım. Her şeyimi aldım bak. Nerede bunlar? Dedektif bey, siz de buldunuz. Hayır. Sesler var, sesler var, sesler var. Arkada büyük ihtimal, arkada büyük ihtimal. Çatışıyor şunlarda. Silah sesleri de geliyor bir yandan. Depoya bakalım. Aha! Ventteler. Sıkın abi. Sıkın. Polis bey, sıkın şunlara. Sıkın şunlara, sıkın. Sıkın ya, sıkın. Bunlara günümüz göstermemiz gerekiyor. Gününüzü gösterelim şunlara. Sıkın şunlara. Hayır hayır hayır. Siper alın, siper alın. Geri kaçın, geri kaçın. Geri kaçın. Bunlar çok tehlikeli. Bunlar çok tehlikeli. Bunlar çok tehlikeli. Polis çekil oradan polis. Polis bey hayır. Hayır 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 hayır. Mermim bitti, mermim bitti.
Of of ya of. Memur bey, memur bey, memur bey. Arabayı alın, arabayı alın. Arabayı alıp buradan uzaklaşmamız gerekiyor. Arabayı alıp buradan... Aybüke buraya gel, Aybüke buraya gel. Çekil dedektif, çekil. Bunlar kaçıyor, bunlar kaçıyor. Kaçıyor bunlar. Polis bey buraya gelin. Memur bey buraya gelin. Yaklaşmayın onlara. Aybüke bizim buradan uzaklaşmamız gerekiyor cidden, artık evimize gidelim bakın. Eğer bu sefer bak o kadar hasar verdim ki onlara. Bayağı canlar acımıştır onları şimdi. Hayır oradalar, durun durun, çaktırma çaktırma Aybüke, çaktırma. Tamam biz garajımıza girelim, garajımıza girelim çabucak. Garajımızı kapatalım. Tamam mı? Kapat garaj, kapat kapat kapat. Gel şimdi gel. Gel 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 gel. Biz yukarı çıkalım bir uyuyalım, tamam mı? Bunlar umarım gece gelip bizi rahatsız etmezler. Umarım cidden. Gelirlerse bu sefer hiç affetmeyeceğim. Bunları vuracağım. Ah ah, şimdi şuraya bir uzanmam gerekiyor. Oo, oh. Yatayım bakalım ya. Piş. Hayır. Abi çabuk kalk. Çabuk kalk. Aşağıdalar. Çabuk kalk. Silahını al, silahını al, silahını al. Çabuk maymuşu bırak, maymuşu bırak. Aşağıda. Hayır. Hayır, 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 hayır. Oyala bunları, oyala, oyala. Hayır, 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 hayır. Ben odada oyalıyorum bunları. Alo 155 mi? Çabuk evimize gelin, çabuk evimize gelin. Polisler burada. İşte polisler diyorum. Ya heyecandan var ya. Of çabuk gelin, hırsızlar evimizi bastılar. Çabuk çabuk, oradalar hala çatışıyor. Geldi buraya. Hayır. Sıkın şunlara. Kaç evden, kaç evden, kaç evden, kaç evden. Videoyu çekiyorum sizi, videoyu çekiyorum. Sıkmayın. Sıkmayın, videoyu çekiyorum. Sıkmayın. Çabuk polis, polis bey, polis memur bey çabuk gelin. Hayır, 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 hayır. Aa dedektif geldi. Sıkın dedektif bey. Ah ya, yaralandım. İyi misiniz? Dedektif bey iyi misiniz? Aybüke iyi misin? Of ya, of ya. Bacağımdan vuruldum. Ya kaçabileceğiniz... Yapmayın lütfen, yapmayın. Bakın. Siz bize bulaştıkça biz de size bulaşıyoruz. Yapmayın lütfen. Of ya, of ya. Polisleri de aradım. Polisler neden buraya geç gelmedi ya? Ne yapacaksınız şimdi? Hayır lütfen patlatmayın. Sizinle mi geleceğiz? Tamam bakın bu sefer cidden gelelim sizinle lütfen, ama bize zarar vermeyin. Bize lütfen zarar vermeyin. Şimdi sizinle mi geleceğiz biz? Ölecek miyiz? Kalkalım kalkalım ama sizinle gelelim. Ne isterseniz yaparız. Tamam tamam tamam, geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Buna mı bineceğiz? Of ya, gelin binin şuna, hadi son kez binelim şu arabaya lütfen. Ghost bin şu arabaya. Dedektif bey binin şu arabaya lütfen. Takmadığınızın Ghost olduğunu yeni öğrenmiştim.
Of of, nereye götürüyorsunuz bizi ya? Ah, geldik mi ya? Geldik mi ya? Geldik mi? Of of, nereye gireceğiz buradan? Nereye gireceğiz? Buraya mı tırmanacağız? Oha, burası neresi ya? Biliyor musunuz polisler sizi bulduğu an öldürecek. Sıkma bak, bir daha bana sıkarsan çok kötü olur bak. Haberin olsun, bir daha bana sıkma. Ben buradan çıkamıyorum ama sorun. Tamam, çıktım çıktım çıktım. Burası neresi böyle? Hayda. Dedektif Bey biliyorsunuz da neden söylemediniz? Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Ay yapmayın. Bakın şuraya otursam olur mu? Şuraya oturayım, bana bir daha sataşmayın lütfen. Nereye geliyoruz? Tamam tamam. Nereye geliyoruz? Nereye geliyoruz? Nereye geliyoruz? Takip ediyorum sizi. Buraya mı oturayım? Tamam oturdum. Of of. Aybüke. Silah sende, tamam mı? Çaktırma. Tamam mı? Silah sende, çaktırma. Benimkini almadılar, çaktırma sakın. Ne? Hayır hayır hayır. Silah falan yok. Silah yok. Silah yok, cidden silah yok. Hayır. Hayır ya. Ya silahım cidden yok ya. Silahım olsa zaten vereceğim ben size. Alın, her şeyi veriyorum. Her şeyi veriyorum. Alın size. Her şeyimi verdim. Alın. Alın. Muzumu da veriyorum. Elmamı da veriyorum. Her şeyimi verdim size. Başka ne istiyorsunuz ya? Of of, sandalye. Ah. Hayır. Hayır. Üf, ne yapacağız ya? Bana ne yapacaksınız cidden? İhtiyacınız olan her şeyi yaparım. Of of, ne yaptınız ya? Neyin nesi? Yapmayın. Bakın cidden. Polisler görse cidden sizi bu sefer hiç affetmeyecek, vuracak. Ah. Ah. Of. Karışım hazırlıyor ya. Bu ne karışımı? Hacker. Aa, vallahi hacker geldi. Hacker, bunları çabuk kaydetmen gerekiyor. Bunları çabuk kaydetmen gerekiyor. Sakın fark etmemesi gerekiyor seni. Kaydet, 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 kaydet. İstersen silahın varsa bir kere bacağına sıkabilirsin şunu. İstersen bir kere sık şunu bacağını da seni fark etmemesi. Aha, Ghost yere düştü. Ghost yere, Ghost sürün, sürün, çaktırma, çaktırma, kaçmaya çalışın. Fark etmemesi gerekiyor sizi. Sürün, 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 sürün. Aybüke sen dur orada, dur orada. Sen de kaç, sen de kaç. Sen de kaç, çabuk, çabuk, fark etme sizi. Aha! Fark etti. Hüzey kaç! Hacker kaç! Takmadı Hüzey. Ghost beni kurtar, beni kurtar. Tamam, tamam, kaçmamız gerekiyor. Çabuk kaçmamız gerekiyor. Buradan nasıl geçeceğim ben? Ben buradan nasıl geçeceğim? Hayır, burada kaldım. Burada kaldım, burada kaldım. Başka bir geçiş yolu yok mu buranın? Başka bir geçiş yolu yok mu? Ben buradan geçemiyorum ama. Sıkıştım. Hayır. Hayır, vallahi geçemiyorum.
Tamam, çabuk kaçmamız gerekiyor. Çabuk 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 çabuk. Çabuk gel Aybüke. Aybüke dedektif bey, çabuk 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 çabuk. Çabuk kaçalım, bunlar çatışmadan. Of, benim son cebimde bir tane silahım kalmıştı. Bir tane silahım kalmıştı. Onu da zor günde sakladım. Bunlara göstermem gerekiyor. Arabanız burada mıydı? Arabam tamam tamam tamam, binmemiz gerekiyor, binmemiz gerekiyor. Çabuk çabuk kaçırın bizi buradan. Çabuk kaçırın. Hacker Bey lütfen yakalanmayın. Hacker Bey. Hay dedektif Bey, sizin şansınız var ya çok kötü. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Hacker Bey saklanın. Saklanın lütfen. Burada sıkın şuna. Sıkın şuna burada. Sıkın abi, sıkın. Sıkın burada. Polisler gelsin, polisler gel. Polisler buraya gelin çabuk. Çabuk buraya gelin. Çabuk buraya gelin polisler. Sıkın şuna. Bayılttık, çabuk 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 çabuk. Aa, sonunda. Var ya bak. Bir tane daha sıkacağım bacağına. Çek şu maymuşunu. Çek şu maymuşunu. Var ya. Bak 3 kere sıktım bacağına. Yeter artık senden çektiğimiz. Hacker Bey buraya gelin. Polisler gelsin buraya. Çabuk gelin polisler. Hacker Bey cidden size de çok teşekkür ederiz. Bu görüntüleri umarım onları yayıp rezil edebilirsiniz. Yanlışlıkla arabasına sıktım polisin. Tutukluluk yaptı, ne yapayım. Evet memur beyler. Memur bey. Suçlumuz bu. Bunu tutuklarsanız çok güzel olur. Bunu tutuklayın artık. Bak bir daha söylüyorum. Eğer siz de bunu tekrardan kaçırırsanız, hapishaneden kaçırırsanız cidden çok kötü olur. Artık size de bir şeyler yapmaya karar veririm. Of, ekibe bakın be. Aha. Şuna da sıkın. Şuna da bir tane daha geldi. Şuna da sıkın. Tutuklayın şunu da. Tutuklayın. Tamam tamam, o da tutuklandı. O da tutuklandı. Okey tamam. Evet. Sizinle daha işimiz bitmedi. Sizinle görüşeceğiz.